Dostlar herkese merhaba. GameStopTV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Total War Attila serisinde Piklerde kalmıştık. 9. bölümü çekeceğiz. Kaldığımız yerden devam edelim. En son kış ayındaydık ve iki tane komutanımızı dışarıda kaybetmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Evet, dışarıda bir tane devletimiz, bir toprağımız alınmıştı.
Thirsty for battle!
Tekrardan biz onu aldık. Hatta ve hatta en son 2-3 defa saldırıya uğradı. Savunma yaptık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
For the tribe!
Mevsimlerden kış, şehirden şimdiki turda asker çıkartmaya hiç gerek yok. Hemen araştırmalarımıza bakalım. 5 tur kalmış. En son neye araştırıyor? Evet. Yabancı kuşatma metotlarını araştırıyor şu an. Marangoz ve okçuluğu geliştiriyor. Etkileşen binalar. Tamam, çok güzel. En son hedefe hiç bakmıyorduk. Hedefe de bakalım. İlkbahar 420. yıla kadar ayakta kal diyor. Ödül 4000. Güzel. Bu ulusların toprak tam bu kabul olmuş. Evet, çok güzel. Bir ulusla savunma ya da askeri ittifak kuruyorum. Bunu ileride yapacağız. Şu ulusla savaşa gelin Batı Roma İmparatorluğu. Girmek üzereyiz. Hiç problem değil. Savaş bizim işimiz. Diğer hedef ise şu. Şu yerleşim yerlerini yağmalayın veya talan edin diyor. Hemen önümüzdeki imparatorluktan bir tanesi. Tamam. Bu da güzel. Tamam. Toplamda 3 görevimiz kalmış. Sıkıntı yok şimdilik. Ekonomik çalkalantı şu an tahmini geli tabi. En son bir darbe olmuştu şehrimizde. Kuşatılmıştı. Kendi içimizden bir komutanla kavga etmiştik. Savaşmıştık. En son bir kuşatma olmuştu. Kendi ayağımızdan bir hain mi diyeyim, kahpeyle savaşa girmiştik. Gerçekten de bize büyük bir askeri mağlubiyete uğratmasa da herhalde şununla savaştırmıştım.
Ready for orders!
Evet.
Warriors all!
Orada şu an devasa bir bitiklik var.
Ready for battle!
Her neyse. Ekonomik durumumuzda askeri toplam gelir 5253, toplam gider 5501. Bu turda turumuzu sonlandıralım. İflasın eşiğindeyiz diyor. Evet, geçelim. İflastan inşallah çıkacağız bakalım.
Your faction is now bankrupt. There is no money left in your treasury.
Turumuz tamamlandı.
But there are several things you can do to reverse the situation.
Evet. Britanya rejyonlarından bir devletimiz, imparatorluğumuz, toprağımız,
Raise taxes if possible. Establish further trade agreements and trade routes, or disband unused units.
tüketim, evet, hastalık, ekonomik çöküntü, her şey peş peşe geliyor. Ve ekstradan bir saldırı söz konusu. Burada tamamıyla savunma yapmamız gerekiyor.
For the tribe!
Ordumuzun sıkıntısı çok çok kötü. Bakalım herhangi bir paralı asker. Tamam. Paraya da zaten takatimiz kalmamış. Şimdi bulunduğumuz eyalette bir politika tamamen kontrolünüzün altında olmayan veya vali atamadığınız eyalette tebrik yayınlamazsınız. Evet. En son kızımızı evlendirmiştik. Damadı bir varis ilan edelim. Aşağı bir tane bu adam varisiniz ilan edildi ve sizden sonra tahta çıkacak. Güzel. Herhangi bir kayda değer gücümüz 61. Egemenliğimiz %73. İmparatorluğumuzda şu anki otoritemiz gayet iyi durumda. Asayişte -6 problem. Açlık konusunda herhangi bir sıkıntımız yok ama ekonomik buhran bizi mahvediyor şu an. Dostlar bundan da çıkmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi her şeyden önce yapmamız gerekenlerden bir tanesi bir saldırı söz konusu olabilir mi? Bakalım yeni olan doğmuş mu? Evet, maalesef yine o yönde doğmuş. Bu yönde doğmak istemediğini dile getirdik ama üçüncü bir o oğlan doğmuş. Güzel. Turumuzu bu elde geçelim. İflas eşiğindeyiz diyor.
Your faction is bankrupt due to high army upkeep costs.
Yine turda atladık.
All recruitment and construction has been halted until funds are available.
Harcamalar yükseliyor. Çok çok yükseliyor.
You could reduce upkeep costs by disbanding unused units.
44, 31, 17. Güzel. Güzel. Şu dal kavuğu ortadan kaldırmamız lazım. Nasıl kaldıracağız ona bakacağız şimdi.
Ready for orders!
Askeri alanda çok çok güçsüzüz. Bakımsızlık. Aşağı sağlıktan eksi 2. Kuşatma altındayken bina yükseltemiyormuşuz. Güzel. Maalesef şimdilik bir yem dağıtacağız.
For the tribe!
Tek tek dağıtalım.
Thirsty for battle! Ready for battle!
Orduları dağıttık. Bakım masrafı azaldı. Yani turu sonlandıralım. Tayin edilmemiş bir yeteneğe sahip.
Warriors all!
İki hakkımız var. Ne diyor? Otorite artı 1, asayiş karakterden artı 2. Kuzgun, kurnazlık, inşaat maliyeti, otorite, asayiş ve baskınlardan geli güzel olur şimdilik. Bu kuvvetin dürüstlüğü tehlikeli derecede düşük kelle avcıları.
Ready for orders!
Dürüstlük kuvvetinize mevcut ordunun %10'unu yok ederek zor yoldan dürüstlük aşılayın. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Dostlar turumuzu da atladık. Bakın masrafı azaldığında ekonomik de kendine geldi.
Şimdilik saldırıda olan bakalım ne durumdaymış.
Ready for orders.
Valla dayanabildiği kadar dayanması lazım. Karşı taraf çok güçlü. Yani her türlü bu aşağı taraf kaybedeceğiz. Çünkü kışa denk geldik. Kıpırdama şansımız sıfır.
Ready for battle.
Ordunun dinlenmesi lazım. Aynı zamanda ufak bir birim çıkarsak güzel olur. İki tane.
Death in battle. There is no finer ending.
Ufak ufak devam edelim. Valiyi atamamışız. Valiyi atamamız lazım. 35, 25 daha iyi uygun olur. Geçelim. Yani tebliğ de yayınlamamız lazım. Vali atadık. Onu da halledelim. Tamam, çok güzel. Unutuyorum bunları. Kusura bakmayın. Dostlar, şu kalleş Britanya'yı ortadan kaldırmamız lazımdı. Maalesef ki defalarca saldırıdır, yok etmekten dolayıdır, bilmiyorum. Her şeyden dolayıdır. Bir türlü bu pislikler bu topraklardan silinmiyor. O yüzden yavaştan hareket etmemiz lazım. Çünkü şu an ordu sayımız çok kısıtlı. Savaşmaya hiç gerek yok. Mecburen hani biraz da dengeli, savunmada olduğumuz için biraz da dengeli yapalım ki ya da korumacı mı diyelim. Biraz hemen gitti. Kaybeden 154, kalan 1290 diyor. Güzel. Kötü oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Lincoln, Vali Rütbe 2, komutana garnizon ordusu. Güzel. Hasım, mekan, bek. Yapacak bir şey yok. Kaybeden adamlar. Kellani, kafatası hileciler, kaybeden adamlar. Soğuktan giden 4 adam. Hastalıktan giden 3 adam. Ve büyük bir salgın topraklarımıza yayılmış durumda falan filan. Maalesef ki az önce de giden şahıs damattı. Yapacak hiçbir şey yok. Atadığımız ilk vaiz anında öldü. Nasip diyelim, başka hiçbir şey demeyelim. Her neyse. Dostlar şimdi ne yapacağız biz? Asker sıfır durumda. Ekonomi işte kendine gel toparladı, güzel.
Başa geri döndük. Niye geri döndük? Kısaca özet geçeyim. Devamlı kış aylarında bir saldırı gerçekleştirdik. Bu en çok kötü oldu, bu bir. İkincisi çok fazla ordu bastık. Ekonomik duymuş düşünmedik. Araştırmalarımızı hele ki hiç tam yapmadık. Ordu devamlı boş bir seviyeyle ilerledi. En başta da tecrübeli komutanlarımızı kaybettik. Yani savaştan çok çıkan komutanlarımız yok şu an. Hala kral yaşıyor.
Ready for orders!
Ekonomiye bir gelelim mi? Bir tık yükseltmemiz lazım. Hatta fullledim. Şimdi bizim casus yetiştirmeye köstebek yetiştirelim bir. Bakalım. Otorite 2. Kurnazlık 3. Azim 1. Yaş 26. Diyelim.
Spies are subterfuge experts. They are recruited via the Recruit Agents button when a settlement is selected, but may require certain buildings to be constructed first.
Seçmek için sol tıklayın. Ne yapacağız? Şu bölgeler niyeyse açılmıyor. Ansiklopedi.
They are invisible to the enemy until detected.
Hemen gidiyor mu?
Spies are vulnerable to champions and exceptionally effective against priests.
Casuslar kurnazlık ustaları. Evet, evet. Fark edilene kadar. Rahiplere karşı son derece etkililermiş. Casusu çıkardık.
How can I help?
Bu tur ilerletmeyelim. Şu kış bitmesi lazım.
Warriors all!
Vallahi ordu basmakta fayda var. Ya bir tık basalım. Ne olur ne olmaz. Saldırıya geçebilirler. Boş orduda dolaşmamız çok mantıksız.
We need good fighters!
Bir turda çıkan bir ordu yapalım.
Thirsty for battle! Warriors all! Get the stakes up! Ready for orders!
Turu sonlandıralım.
Ready for battle!
Evet dostlar. Tura tekrardan başladık. Hastalıktan dolayı ölenler 15. 2. Tüketim. Yayılan yer kurtlar falan. Etkilenen ulus Piktler. Pikt ait bir ulus olarak Hastalıktan gerçekten çok çektik. Baya baya ardına gelen hastalıklar askeri alanda. Ekonomimiz şu an çok iyi. Ekonomiyi düzelttik. Toparladık az çok. Araştırmamızı yapalım. Bizim için en karlısı neyse onu yapmamız lazım. Mesela alta gelelim. Diyor ki ne bunun özelliği? Yeis'in Hisarı diyor. Bir dakika önce eyalete bir gelelim. Sağlık eksi 4, bakımsızlık artı 4. Ticaret. Bizim çok çok sağlığa ihtiyacımız var ama nüfus fazlasının 7 olması lazımmış. O yüzden 6 turluk bir araştırmamızı yapalım. Zenginlikten yana kullandık. Evet.
For the tribe! Ready for orders!
Şimdi kıştan çıktık, çok güzel oldu.
I am the knife in the dark.
Casus yavaş yavaş ilerletelim ileyi. Şimdi yine bir ordu basmakta fayda var ama çok kötü.
Ready for battle!
Kötü zırh. Şu zaten hiç alınmaz. Düşük sağlık çok çok kötü. Kötü menzilli engelleme şansı. Şu an en mantıklısı süvari almak ama en azından süvari.
Are you ready to do your duty to the tribe? Warriors all!
Aslında bakımı da azalmışken
We need good fighters!
iki turluklar şundan basma iyi olur. Turumuzu şu an sonlandıralım mı? Sonlandıralım.
For the tribe!
İki tane yeteneğimiz gelmiş. Hane halkı. Bunun bize artısı ne? Eksi 3 ulus genel araştırma oranı askeri gelişmeler için. Bunu değiştirelim.
Ocak tanrısı olur. Ocak tanrısı şu an gayet iyi. Evet. Gelelim yeteneklere. Otoriteye bir tık artı 2 olsun. Tamam. Turumuzu atlayalım. Ordumuz yavaş yavaş gelişti. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Lakin şu bir tane bu bölgelerde çok çok dolaşıyor. Bu dal kavuğu ortadan kaldırmamız lazım. Sıkıntı yok. Biliyorum siz de savaş istiyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle savaşacağız. Bize ait olan toprakları tekrardan alacağız. Kafanız rahat olsun. Evet. Turumuz başladı. Hastalık çok çok zayiata uğrattı bizi. Bunun için 7. seviyeye beklememiz lazım. Nüfusta 6 olmuş. Şu an çok çok iyi. 7. seviyede bakalım şöyle bir. 7. seviyede biz neler dikebiliriz? Şimdi acaba bir dakika. Gıda tüketim eksi 40. Tamam. Yani rahip sayısı 6 tur. Kamulos Tapınağı. Kasaba inancı. Asayiş. Yani bunda da bakım artıyor. Bak bu çok iyiymiş. Bunda bakım maliyeti çok çok yüksek ama bu gayet iyi. Birlik tecrübesi, dini nüfus ve yetiştiğimini etkin kılar. Neymiş bu kurban toprakları? Bu iyi. Kentselde göçebe toplum, kasaba göçebe liderliği, şehir umumi göçebe liderliği.
Sağlığa geldik. Şimdi şu an biz sağlıkta mıyız? Ha, sağlığa geldik. Artı 3, artı 5. Yay 6 malzeme. Mahzeni. 2 3 büyüme 5 artı 3 büyüme 7. Abi çok pahalı değil. Şunun için araştırma yapmamız gerekiyor ama şunun için değil. Tamam. 7. seyre sağlığı yapacağız. Neymiş bunun ismi? Bentley diyor. Kasaba. Bentley. Tamam. Şimdi
Ready for battle!
menzilli avcı süvarilerimiz de çıktı. Tur sonlandırmak mı? Bakalım şuraya.
How can I help?
İlk defa casus deneyeceğim ben de. Ya rakip bir ordunun savaş etkinliğini azaltın ya da sefer haritasındaki ilerleyişine engel olun diyor. Olumlu sonuç %33. Orta derecede etki. Olumlu sonuç. Olumsuz sonuç %67 çok fazla. Galiba ordunun komuta liderinde de bir hani yıldız ya da bir yükseklik var ise tecrübe.
How can I assist you?
Acaba tecrübeden dolayı bir casusun işlevselliğinin bir önemi var mı? Diplomatiğe gelelim bir. Şimdi Kaledon'la güç sıralaması 19. Hayaç devletimiz olan Kaledonlar. Bir tane, iki tane. Şu an iki bölgeye sahip. Haritada da gözüküyormuş, pardon. Şu an iki bölgeye sahip. Britanya'nın şu an çok çok fazla var ki şurası ilk başta da Britanya'ya ait değildi. Burayı da aldı. Yanlış hatırlamıyorsam burada. Aynen. Yomola Ayakçıday'a aitti. Ta nereden neye? Güçlü bir ordu basmamız lazım. Şu an bakım masraflarımız da şu an gayet iyiyiz aslında. Gayet iyiyiz. 3 tane komuta birliğine sahibiz.
Ready for orders! Ready for orders!
İkisinde de kötü zırh var.
Otorite 3, otorite 3. Yaş 26.
Thirsty for battle! Ready for orders! Are you ready to do your duty to the tribe?
Yeniden başlayalım ve tur sonlandıralım. Yine hastalıktan dolayı 46 adam toprak altına yuvarlandı. 4 adam daha yuvarlandı. 2 adam daha yuvarlandı. Bunları hesap edin ki nasıl bir hastalık. Güzel. Şimdi
For the tribe!
bir komutamızda üçlük bir süvari grubu oluşturduk.
Warriors all!
Toplamda 180.
Ready for orders!
Hastalıktan dolayı süvari de azalmalar falan da var. Kıştan kışa geldik. Burada bırakalım. Askeri alanda biraz kendimizi geliştirdik. Ekonomik durumumuz da başlangıcı daha da çok düzeldi. Burada bırakalım. Hemen diğer bölümü hiç atlamadan sol üstte ya da sağda ekranda çıkacaktır. Hemen tıklayıp devam butonuna basmayı unutmayın. Videoyu izliyorsanız, videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve hatta yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Varsa bir eksiğimiz bunları kesinlikle yazın. Kendimizi sizin karşınıza düzeltelim ve daha güzel içeriklere karşınıza gelelim. Esen kalın.